Sevgili öğrenciler merhaba. Sizlerle birinci dönem ikinci yazılı altıncı sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi örnek senaryo çözümlerini paylaşacağız. Öncelikle birinci senaryo ile başlayalım. Hazreti Ömer bir gün Hazreti Peygamber'e vahiy geldiğini, vahyin gelişi tamamlandıktan sonra onun bir müddet bekleyip kendisine o an gelen ayetleri aktardığını ifade eder. Bu cümledeki altı çizili bölümde peygamberlerin görevlerinden hangisine değinilmiştir? Bu görevi kısaca açıklayınız. Altı çizili bölümde peygamberlerin tebliğ görevine değinilmiştir. Tebliğ görevi, ilahi mesajları insanlara olduğu gibi açıklamak anlamına gelmektedir. İslam inancına göre bazı peygamberlere kitaplar verilmiştir. Bu peygamberlerden üçünün adını ve kendilerine verilen kitapları yazınız. Kitap verilen peygamberlerin dört tane olduğunu unutmayalım. Hazreti Musa'ya Tevrat, Hazreti Davut'a Zebur, Hazreti İsa'ya İncil verilmiştir. Hazreti Muhammed'e Kur'an-ı Kerim verilmiştir. Ben hatırlatmak için dört peygamberi ve bunlara verilen kitapları yazdım. Sizler bunlardan üç tanesini tercih edip yazabilirsiniz. Bu doğru cevap olarak kabul edilecektir. Benden başka ilah yoktur. Bana kulluk et, beni anmak için namaz kıl. Taha suresi on dördüncü ayet. Bu ayeti namazın önemi bakımından açıklayınız. İslam inancına göre insanların yerine getirmesi gereken bazı kulluk görevleri vardır. Bunların başında da namaz gelmektedir. Namaz, insanın Allah'ın huzuruna çıkması, onunla konuşması, onunla aracısız bir şekilde iletişim kurmasıdır. Bu iletişimi kurarak aslında Allah'ı anmış olur. Müslümanlardan bir kısmının yerine getirmesiyle diğerlerinden sorumluluğun kalktığı, secde ve rükûsu bulunmayan bir namazdır. Bu bilgilerin hangi namaz ile ilgili olduğunu yazınız.
Verilen bilgilerde yer alan bir kısmını yerine getirmesiyle diğerlerinden sorumluluğun kalkması, secde ve rükûsunun bulunmaması ifadelerine dikkat edelim. Bu ifadelerden hareketle bilgilerin cenaze namazı ile ilgili olduğunu söyleyebiliriz. İslam'da namazlar farz, vacip ve nafile olarak üç gruba ayrılır. Bu namaz çeşitlerinden her birine birer örnek yazınız. Farz namazlar için günlük beş vakit namaz, cuma namazı ve cenaze namazını örnek verebiliriz. Vacip namazlar için bayram namazları ve vitir namazını örnek verebiliriz. Nafile namazlar için ise şükür, tövbe, teheccüd, duha, hacet, hüsuf, küsuf namazları örnek verilebilir. Bunların dışında da farz, vacip ve nafile namazlar için uygun örnekler verilebilir. Ahmet akşam namazının farzını şu şekilde kılmıştır. Birinci rekatta Allahu Ekber diyerek namaza durmuştur. Subhaneke duası, Fatiha suresi ve Kur'an'dan kısa bir sure okumuştur. Daha sonra rükû ve secde yapıp ikinci rekata kalkmıştır. İkinci rekatta da Fatiha suresi ve Kur'an'dan kısa bir sure okumuştur. Rükû ve secdeden sonra oturmuştur. Bu esnada tahiyyat ve salli barik dualarını okuyarak üçüncü rekata kalkmıştır. Üçüncü rekatta yine Fatiha ile Kur'an'dan bir sure okuyup rükû ve secde yapmıştır. Kade-i ahire için oturup tahiyyat, salli barik ve Rabbena dualarını okuyarak selam vermiş ve namazı tamamlamıştır. Ahmet'in namaz kılarken yapmış olduğu hataları bularak doğrularını numarasını belirterek yazınız. Ahmet'in yapmış olduğu hatalardan ilki altıncı cümlede yer alan bu esnada tahiyyat ve salli barik dualarını okuyarak üçüncü rekata kalkmıştır ifadesidir.
Bu oturuşta tahiyyat duasından sonra salli barik dualarının okunması hatalıdır. Sadece tahiyyat duası okunur. Ahmet'in yapmış olduğu ikinci hata ise yedinci cümlede yer alan üçüncü rekatta yine Fatiha ile Kur'an'dan bir sure okuyup rükû ve secde yapmıştır cümlesidir. Ahmet'in üçüncü rekatta Fatiha suresinden sonra kısa bir sure okuması hatalıdır. Çünkü farz namazlarda üçüncü ve dördüncü rekatlarda sadece Fatiha suresi okunur. Ayşe'nin Ramazan ayında en sevdiği ibadetlerden biri teravih namazıydı. Çünkü bu namaz vesilesiyle arkadaşları ve komşularıyla bir araya gelerek hepsini görmüş oluyordu. Ayrıca teravihte omuz omuza Allah'a yöneldiği arkadaşlarıyla gönül bağı kuruyor, namaz sonrası onlarla muhabbet etme imkanı buluyordu. Bu parçaya göre cemaatle namazın insana katkılarından birini kısaca açıklayınız. Bu parçada cemaatle namazın toplumsal kaynaşma ve dayanışmaya katkılar sağladığı görülmüştür. Bu da dostlukların pekişmesini sağlar. Bu ve benzeri cevaplar doğru olarak kabul edilir. Şimdi de ikinci senaryomuzla devam edelim. Ben konuştuğumda doğruyu, hak ve hakikati söylerim. Bu hadisin peygamberlerin hangi sıfatları ile ilişkilendirilebileceğini yazınız. Bu hadis peygamberlerin sıfatlarından sıdk, yani doğru sözlü olmaları ve emanet, yani güvenilir olmaları ile ilişkilendirilebilir. Hazreti Musa ve Hazreti Davut'a gönderilen kitapların isimlerini yazınız. Hazreti Musa'ya Tevrat, Hazreti Davut'a da Zebur gönderilmiştir. Namazın insan davranışları üzerinde olumlu etkilerinin olduğu Ankebut suresi kırk beşinci ayette şöyle vurgulanmaktadır. Resulüm, sana vahyedilen kitabı oku ve namazı kıl. Muhakkak ki namaz çirkinlikten ve kötülükten alıkoyar. Bu parçaya göre namaz insanı ne tür davranışlara yönlendirir? Yazınız. Bu parçaya göre namaz insanı iyi, güzel ve doğru olan davranışlara yönlendirir cevabını verebiliriz. Ayrıca bu davranış türlerine verilen örnekler de doğru cevap olarak kabul edilecektir. Ramazan ayına özgüdür. Bu ay boyunca yatsı namazının son sünneti ile vitir namazı arasında kılınır. Bu bilgilerin hangi namaz ile ilgili olduğunu yazınız.
Ramazan ayına özgü olan yatsı namazının son sünneti ile vitir namazı arasında kılınan namaza teravih namazı denir. İçerisinde hutbe olan ve haftalık kılınan farz namazdır. Bu bilgilerin hangi namaz ile ilgili olduğunu yazınız. İçerisinde hutbe olan ve haftada bir kılınan namaz, yani haftalık kılınan namazdan kasıt bu. Bu bilgiler cuma namazı ile ilgilidir. Sünnet olarak kılınan dört rekatlı bazı namazların her rekatında Fatiha ile birlikte Kur'an'dan bir bölüm de okunmaktadır. Bu şekilde kılınan namazlara iki örnek veriniz. Bu şekilde kılınan namazlar için öğle namazının ilk sünneti, ikindi namazının sünneti, yatsı namazının ilk sünneti, dört rekat şeklinde kılınan teravih namazı örnek verilebilir. Bunun dışında verilen örnekler de doğru kabul edilir. Üç rekat olarak kılınan namazları yazınız. Akşam namazının farzı ve vitir namazı üç rekat olarak kılınan namazlardır. Sabah namazının farzının kılınışını yazınız. Sabah namazı şu şekilde kılınır. Abdestli olarak ayakta kıbleye doğru dönüp niyet ettim Allah rızası için sabah namazının farzını kılmaya diyerek namaza başlanır. Sonra Allahu Ekber denir ve eller bağlanır. Eller bağlandıktan sonra sırasıyla Subhaneke duası okunur, Eûzü Besmele çekilir, Fatiha suresi ile Kur'an'dan bir bölüm okunur. Ardından Allahu Ekber denilerek rükûya gidip üç kere Subhane Rabbiyel Azim ifadesi söylenir. Semiyallahu limen hamideh denilerek doğrulup Rabbena lekel hamd denir. Allahu Ekber diye tekbir alınarak secdeye gidilir. Secdede üç kez Subhane Rabbiyel Ala denir. Secdeden sonra Allahu Ekber denilerek doğrulup kısa bir süre oturulur. Sonra aynı şekilde ikinci secde yapılır. İkinci secdenin ardından Allahu Ekber denilerek ayağa, ikinci rekata kalkılır. İkinci rekatta ayaktayken besmele çekilir.
Fatiha suresi ile Kur'an'dan bir bölüm okunur. Sonra aynen birinci rekatta olduğu gibi rükû ile secdeler yapılır ve oturulur. Bu oturuşta sırasıyla Ettehiyyatü, Allahümme salli, Allahümme barik ve Rabbena duaları okunur. Dualar okunduktan sonra baş sağ omza doğru çevrilerek Esselamu aleyküm ve rahmetullah denir. Ardından baş sol omza doğru döndürülerek aynı ifade söylenir. Sevgili öğrenciler, birinci dönem ikinci yazılı din kültürü ve ahlak bilgisi sorularının sonuna geldik. Hepinize başarılar diliyorum.